Günaydın, Piyasa Hattı'na hoş geldiniz. Ben Hande Demirel. Bugün aslına bakarsanız Avrupa Günü. Avrupa Merkez Bankası'nın toplantısını dinleyeceğiz, takip edeceğiz öğleden sonra saat 15.30 itibariyle ve elbette ki Avrupa Merkez Bankası Başkanı Mario Draghi'nin açıklamaları güne damgasını vuracak açıklamalar olacak. İçeride ise işsizlik rakamını takip ettik. Türkiye'nin 2013 yılı işsizlik rakamını açıkladı TÜİK. 9,7 olarak gerçekleştiğini görüyoruz. Geçtiğimiz yıldan, yani bir önceki yıldan 2012'den 2013'e baktığımızda bir miktar yükseliş var ama genel son birkaç yıllık trende baktığımızda 9-10 aralığında Türkiye'de işsizlik seyretmeye devam ediyor. Dikkat çeken önemli notlardan bir tanesi tarım dışı istihdamın bir miktar daha yüksek olması. Orada oran %12'lere kadar çıkmış durumda ve işsiz nüfusa baktığımız zaman 2012'de 2,5 milyon düzeyinde olan işsiz nüfusun 2 milyon 747 bine ulaştığını görüyoruz. Piyasalara dönüp baktığımızda bugün iyimser bir hava var. Dolarda yön aşağıda, Türk lirası değerlenmeye devam ediyor. Borsa İstanbul tarafına baktığımızda da güne 0,59'luk bir artışla başladı BIST 100 endeksi sabah saatlerinde, hala da orada yukarı yönün devam ettiğini görmekteyiz. Gün içerisinde elbette ki Avrupa'dan gelen açıklamalarla tablonun nasıl değişeceğini BloombergHT ekranlarında izleyeceksiniz. Piyasa hattında biz bugün tüketici eğilimlerini konuşuyoruz. Tüketici davranışlarını konuşuyoruz. Burada yanımda Ipsos Reklam Araştırmaları Genel Müdürü Özlem Bulut var. Özlem Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İşsizlik dedim, işsizlikle başladım. Ona da değineceğiz ama pek çok konuya değiniyor Ipsos bu araştırma ile birlikte. Tüketicinin adeta profilini çıkarıyor. Üstelik yeni döneme yönelik bir profil çıkarıyor. Dolayısıyla her kesime de bir fayda sağlayacak bilgiler var içerisinde. Gündelik hayattan tutun da politikaya kadar, ekonomik verilerin nasıl yansıdığına kadar detaylı analizler var. İşsizlik Türkiye'de hep problem. Tüketici tarafında bu gelen veri sıcak gündem olduğu için hadi gelin oradan başlayalım. Nasıl bir davranış biçimi yaratıyor? Yani eğilim ne yönde oluyor? Aslında sadece işsizlik değil, belki büyüme, enflasyon, bütün makroekonomik veriler nasıl yansıyor tüketiciye, öyle başlayalım.
Biz tüketicilere Türkiye'nin en önemli sorunlarını sorduğumuzda her zaman geçim kaygısı ve işsizlik ilk sıralarda gelir. Bu dönemde öyle ama bu bugünlere özel bir şey değil. Her zaman böyle çıkar. TÜİK'in güven endeksi yanı sıra yayınladığı endekslerde de işsizlikin artacağına dair beklentisi olanların oranlarında bir artış görünüyor.
Hı hı.
Yine önemli bir sorun olmaya devam ediyor gibi görünüyor işsizlikte.
Aslında bir miktar güvende, yani biz bunu rakamlarla da görüyoruz. Tüketici güven endeksine baktığınızda son gelen veriler pek iç açıcı değil.
Hı hı. Değil.
Epeyce bir düşüklük var.
Hı hı.
Buradaki güvenin düşmesi nasıl yansıyor acaba tüketicinin davranış biçimine?
Hı hı.
Şöyle, hem siyasi gündem hem arka arkaya gelen seçim takvimi denebilir. Ekonomideki değişim, döviz kurundaki artış bir güven problemi yaratıyor ve TÜİK'in yayınladığı güven endeksinde de düşüşleri bu sebeple görüyoruz.
Hı hı.
Psikolojik iklim anlamında bir tedirginlik var tüketicide denebilir. Tüketici bu tip durumlarda ilk tepkisini durarak gösteriyor. Endişeli bir bekleyiş, bir tedirginlik hali durma yönünde bir eğilim yaratıyor davranışlarında.
Hı hı.
Ve harcamalarında da bu etkiyi görüyoruz. Bundan önce ki kriz dönemlerinde yaşanılanlardan hareketle 2014'te tüketici harcamaları nasıl değişeceğine dair bazı tahminlerimiz var.
Hı hı.
Şunu söyleyeyim, 2001 ve 2008'den bahsettim. Bir kriz ortamından söz etmek mümkün değil.
Bugün için en azından, evet.
Öyle bir tanım geçerli burada değil.
Hı hı.
Benzeştiği ve farklı alanlar, farklılaştığı alanlar var. Ama kendine has bir durumdan söz edebiliriz. Tüketici güven endeksinin düşmesiyle beraber kişiler kişisel gelirlerinden emin değiller. Bu yüzden de harcamalarını yeniden yapılandırıyorlar, gözden geçiriyorlar, iki kere düşünüyorlar harcamalarını yapmak için. Bunların nasıl değişeceğine dair...
Evet, şu anda ekranda da izleyicilerimiz görüyor. Gider dağılımı diyor. Gıdadan konuta, ulaşım, mobilya, giyim, nerelere harcadığımızı görüyoruz.
Evet.
Bunlarda nasıl bir değişiklik öngörüyorsunuz bu yıl için?
Şöyle, bu bir TÜİK verisi.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi harcamalarımızın yaklaşık 1/3'ü haneyle ilgili harcamalar. Konut, kira, elektrik, su gibi harcamalar. Burada bir değişim olamıyor. Bunun dışında büyük bir kalem hızlı tüketim malları. Yani gıda, içecek, kişisel bakım, ekmek, sigara, su gibi ihtiyaçlar.
Hı hı.
Burada görece daha düşük değişiklikler oluyor. Çünkü bunlar zaruri ihtiyaçlar.
Hı hı.
Tüketiciler buradaki harcamalarını kısamıyorlar. Ama belli davranış değişiklikleri oluyor.
Nereye kısıyorlar?
Nereye kıstıklarına geleyim.
Hı. Tamam. Önce davranışlar nasıl değişiyor onu öğrenelim.
FMCG, yani hızlı tüketim mallarını bitireyim.
Hı hı.
Burada kişiler bu satın alımlarını kısamıyorlar ama örneğin lider markalar yerine daha ucuz markaları tercih ediyorlar.
Hı hı.
Satın alım kanalları değişiyor. Açık pazarlar, indirim marketleri daha öne çıkıyor. Satın alınan, evet, market markalarında artışlar görünüyor.
Belki özel markalı ürünler öne geçiyor, değil mi?
Bazen daha küçük boy ürünlere yönelebiliyorlar. Örneğin şampuan tüketimlerini azaltamıyorlar ama cepten çıkan parayı daha idareli kullanmak için daha küçük boylara gidebiliyorlar. Burada biraz kanallarda ve marka tercihlerinde değişim var. Promosyonların önemi artıyor gibi, fiyat hassasiyeti artıyor.
Hı hı. 2014'te böyle bir yıl olacak diye öngörüyorsunuz siz o zaman, değil mi?
Evet, bizim 34 ilde 13 bin haneden topladığımız tüketim verilerinde Aralık'ta bir %3 küçülme gördük. Şubat'ta yılbaşı alışverişlerini, Ocak'ta yılbaşı alışverişlerini dışarıda bırakırsak bir küçülme gördük. Hızlı tüketim malları az da olsa etkilenen alanlardan biri.
Yatırım, pardon buyurun.
Bunun dışındaki diğer harcama kalemleri, örneğin %15 civarında bir ulaşım harcaması var. Burada bir değişiklik olmuyor. Kişiler arabasını bırakıp toplu taşıma aracı kullanabiliyorlar ama bunun sadece sıklığı biraz değişmiş oluyor.
Hı hı.
Telekomünikasyon harcamaları %4'te, burada Cep telefonlarını, ev telefonlarını bırakamıyoruz elbette ama daha avantajlı tarifelere yönelmeler olabilir. Trafik biraz sıklığı azalabilir. Bunun dışında hazır giyim, ev eşyası, mobilya, elektronik eşya gibi sektörlerde kısıntıya gidiyor tüketiciler.
Hı hı.
Burada tabii bu sektörlerde ikinci bir etki de kredi kartlarına getirilen kısıtların etkisi.
Evet, kredi kartları harcamalarıyla ilgili birazdan detaylı bakacağız. Aslında orada önemli göstergeler var harcamaların nasıl düştüğüne dair.
Hı hı. Hı hı.
Sadece düşmek değil, sizin bu işaret ettiğiniz davranış biçimlerindeki değişikliği orada da görebilmek mümkün.
Evet.
Siz nasıl değerlendirdiniz kredi kartlarındaki o eğilimi?
Şimdi az önce saydığımız bu hane gelirini nereye harcıyor kalemlerinden ilk kısıntı yapılanlar bunlar. Çünkü bunlar zaruri ihtiyaç değiller. Bir de kredi kartıyla en çok yapılan alışveriş giyim, cep telefonu, elektronik eşya, mobilya, dekorasyon gibi alanlar. Bu ikili etki sebebiyle hazır giyim, biraz perakende, dayanıklı tüketim malları denebilir, elektronik, ev eşyası, mobilya gibi sektörler önümüzdeki günlerde daha fazla etkilenecek gibi duruyorlar bu ekonomik güvensizlik durumunda.
Başlıklardan bir tanesi de yatırım eğilimlerine işaret ediyor tüketicinin ve Türk lirasının kredibilitesinde azalma gibi bir başlık görüyorum ben burada.
Hı hı.
Aslında bu yeni bir başlık değil, hep uzun zamandır biz konuşuyoruz. Bilhassa son dönemde mevcut konjonktürün getirdiği bir unsur olarak hem içeride hem dışarıdaki dinamiklerle Türk lirası değer kaybetti. Bugün o değeri geri kazanmaya çalıştığı bir noktada ama tüketici tarafında da bu değer kaybını o zaman biz en azından bunun hissiyatını görebiliyoruz, öyle mi?
Hı hı. Evet, görüyoruz çünkü bu ekonomik göstergelerden biri olan dövizdeki değişim tüketicinin psikolojisini etkiliyor ve güven endeksinde bir düşüş görüyoruz.
Hı hı.
Fiyatlara yansımaları da ithal ürünlerdeki fiyatlara yansımalarından dolayı da hızlı tüketim mallarının toplam harcama içindeki bütçesi artabiliyor. Şu anda fiyatlara çok büyük yansımalar henüz görünmüyor ama önümüzdeki günlerde bu yansıma olduğu durumda da artacak gibi görünüyor.
Hı hı.
Şu anda bizim yaptığımız çalışmalarda da pazarlama araştırmalarında da son birkaç aydır en çok çalıştığımız alan bu fiyat yönetimini markaların, firmaların ne yapacağı, nasıl yapacağı, bunun üzerine daha çok çalışıyoruz.
Hı hı.
Bu fiyat aranjmanlarıyla birlikte de, değişimleriyle birlikte tüketici de davranışını buna göre pozisyonunu belirleyecek aslında.
Hiç şüphesiz belli başlı sektörler var bu tablodan en çok ve doğrudan etkilenecek olan ama genel olarak tüm iş dünyasını ilgilendiren, her anlamda üretici kesimi de hizmet vereni de etkilendiren bir tablo ortaya çıkıyor.
Hı hı. Evet.
Belki son olarak şunu sormak isteyebilirim size. Ekonomik beklentiden bahsettik ya, hani hep bir güvensizlik var ya da bu artıyor diye. Yine sizin notlarınızda bu yıl için bu yıl tedirgin tüketici diye bakıyoruz ama çelişkiler yılı 2014'ü diye özetlemişsiniz.
Hı hı. Evet.
Biraz daha detaylı bakarsak eğer, nedir bu çelişkiler, en çok öne çıkanlar?
Şimdi aslında tüketici güvenini en çok etkileyen şey belirsizlik hali. İyi veya kötü ama sabit bir tablo olduğunda işler biraz daha tıkırında gidiyor. Bu belirsizlik hali tüketiciyi endişeye sürükleyen, tedirgin eden taraf.
Sanırım bu önümüzdeki arka arkaya gelen seçim takvimleri hep bunları etkileyecek şeyler. Bunlar bittikten sonra ne olacağı biraz daha belirginleşecek. O zamana kadar bu endişe devam edecek gibi görünüyor.
Evet, bugün bu yıla baktığımızda her açıdan aslında bu tabloyu doğrulayan doneler var. Peki, şimdi Bloomberg Araştırma Grubu'ndan söz etmiştim size. Kredi kartları tarafında Banka Kartları Birliği Merkezi ile birlikte yaptıkları bir çalışma var. Bu araştırma grubunun oluşturduğu sektörel harcama endeksi diye bir endeks var ve bu endekse göre Ocak ayında bir önceki aya göre kredi kartlarıyla harcamalar %0,9 azalmış görülüyor. Ocak ayında bir önceki aya göre kredi kartlarıyla harcamalardaki azalışta toplam harcamalar içindeki ağırlıklarına bakacak olursak perakende sektöründe %3,8, akaryakıt tarafında 4,2, sigortada 7,8, mobilya tarafında daha da yüksek %10,4 gibi düşüşler gerçekleşti. Şimdi bununla ilgili bir haberimiz var, onu dinleyelim, devam edeceğiz.
Bloomberg Araştırma Grubu'nun sektörel harcama endeksi Ocak ayı sonuçları yayımlandı. Bloomberg Araştırma Grubu'nun oluşturduğu sektörel harcama endeksine göre kredi kartlarıyla yapılan harcamalar Ocak ayında bir önceki yılın aynı dönemine göre %17,3 oranında artış gösterirken bir önceki aya göre ise %0,9 oranında azalış gösterdi. Sektörel harcama endeksine göre Ocak ayında bir önceki aya göre kredi kartlarıyla harcamalardaki azalma en çok %19,6 ile giyim sektöründe ve %10,4 ile mobilya sektöründe oldu. Ocak ayında kredi kartlarıyla harcamalarda perakende sektöründe %3,8, akaryakıt sektöründe %4,2, sigorta sektöründe %7,8 düşüş gerçekleşti. Ocak ayında yaşanan düşüşlere karşılık kredi kartlarıyla harcama bilişim sektöründe %2,1, turizm, lokanta ve oteller sektöründe %9, hava yollarında %25 ve mali yükümlülük ödeme ve diğer sosyal harcamalarda ise %63,2 oranında artış dikkat çekti. Bankalar Arası Kart Merkezi'nin verilerine göre 2014 yılı Ocak ayı itibarıyla kredi kartı sayısı 2013 yılının aynı ayına göre %2,04 oranında artış gösterirken 2013 yılı Aralık ayına göre ise %0,1 oranında azalışla 56 milyon 787 bin 886 adet olarak gerçekleşti. Ocak ayında aktif kullanılan kredi kartı sayısı yalnızca %1 artarak 32 milyon 186 bin 554 adet, aktif banka kartı sayısı da %1 artışla 34 milyon 455 bin 253 adet olarak gerçekleşti. Trakya Üniversitesi öğretim üyelerinden Profesör Doktor Sadi Uzunoğlu, Yardımcı Doçent Doktor Gökhan Sönmezler, Yardımcı Doçent Doktor İsmail Orçun Gündüz'den oluşan Bloomberg Araştırma Grubu'na göre ödemelerde nakit kullanımı oranı ve kayıt dışı ekonominin büyüklüğü arasında güçlü bir ilişki bulunuyor. Bloomberg Araştırma Grubu'nun tespitlerine göre tüm harcamaların kartla yapılması durumunda KDV gelirlerinde 50 milyar liraya yakın bir artış olabilir.
Evet, Bloomberg Araştırma Grubu'nun sektörel harcama endeksi de bizim burada konuştuğumuz tabloyu özetleyen, onaylayan bir diğer gösterge diyelim. Özlem Hanım, son olarak burada da görüyoruz gerçekten de sizin söylediğiniz şekliyle tüketicinin güveninde bir miktar azalma her türlü var. O güven azalması da harcamalarda kısıtlamaya sebep oluyor hiç şüphesiz. Bunun dışında özellikle yine hani belli başlı sektörler bundan çok etkilenecek dedik ama tüketicinin davranış biçimlerine baktığımızda bu yıl özelinde geçmişten bugüne neyi en çok farklı olarak göreceğiz? Mesela bazı davranışların sürdürdüklerini de görüyoruz. Örneğin işte teknolojiyi takip etme konusu. Evet, akıllı telefonlara daha az yatırım yapıyorlar belki. Yani bir sonraki versiyonu update etmiyorlar telefonlarını ama işte internet kullanımı devam ediyor. Aynı alışkanlıklar da var devam eden. Hiç devam etmeyecek olanlar da var mı diye merak ediyorum.
Hı hı. Şöyle söyleyeyim, şu anda radikal tedbirler gerektirecek bir durum da yok. Harcamalarda veya bizim davranışlarımızda büyük değişiklikler de yok. Şu anda bir bekleyiş halindeyiz. O yüzden birçok şeyi daha tam, bunlar sadece birer alamet. Önümüzdeki günlerde bu saydığımız sektörlerde daha dramatik şeyler görüyor olacağız.
Küçük küçük sinyaller görüyoruz ya da, değil mi?
Çok büyük, örneğin cep telefonundan örnek verdiniz.
Hı hı.
Çok büyük değişiklikler olmasa da en çok etkilenecek sektörler arasında bunlar geliyor ama önümüzdeki günlerde şu Mart seçimleri bittikten sonraki tablo ve az önce konuştuğumuz üreticilerin fiyatlardaki yapacağı düzenlemeler tüketicinin pozisyonunu daha çok belirleyecek.
Hı hı. Peki, çok teşekkür ediyorum Özlem Hanım bu değerlendirmeler için.
Rica ederim.
Çok önemli bilgiler. Önümüzdeki dönemde daha net bir tablo hiç şüphesiz ortaya çıkacak. Belki biz de sizinle bir kez daha konuşma imkanı bulacağız. Işık FX'e dönelim o zaman, piyasa hattını bitirmeden Ece Pulaş bizi bekliyor çünkü orada. Piyasalara bir de onunla bakalım. Ece merhaba.
Hayır. Merhabalar.
Hayır dedim, bir an korktum. Bana demiyordun herhalde.
İyi yayınlar.
<laughs> Peki, şimdi bugün Draghi günü, Avrupa Merkez Bankası'nı takip edeceğiz. Hiç şüphesiz yarın tarım dışı var. En çok merak ettiğimiz euro dolarda dengelenmeler nasıl değişir? Pariteyle başlayalım.
Valla biz zaten bu haftanın başından beri tarım dışı istihdam değişimini beklemeye başlamıştık biliyorsunuz. Piyasalar da aynı şekilde onu fiyatlamayı bekliyorlar. Pazartesi gününden bugüne çok fazla dalgalı hareketler görmedik. Euro doların hareketleri zaten belirli teknik seviyeler arasında gerçekleşti. 1.38.20 seviyesinin öneminden bahsetmiştik daha önceden. Nitekim buradan satışlar güç kazandı ve fiyat 1.37.30 seviyelerine kadar geriledi. Bu anlamda bugün öncelikle işsizlik, devam eden işsizlik başvuruları gelecek ABD tarafından. İşsizlik başvurularının artmış olması bekleniyor.
Aynı zamanda yine Avrupa kanadından faiz oranı gelecek. Faiz oranının aynı kalması bekleniyor. Bu iki beklentinin beklentiler doğrultusunda gelmesiyle birlikte Euro dolarda doların değer kaybedip yeniden 1.3820 direnç seviyesinin hedeflenmesini bekleyebiliriz. Ancak tabii ki datalar gelmeden net bir şey söyleyemiyoruz bu anlamda. Yarın için ise bugünkü datalar ABD tarafında öncü göstergeler niteliğinde. Yarın tarım dışı istihdam değişiminin gelmesiyle birlikte gerçekten büyük dalgalı hareketler bekliyoruz. Euro dolar için kısa vadede 1.3820'nin kırılmasını beklemiyoruz açıkçası. Ancak 1.3820'ye kadar yükselişler, alışlar güç toplayabilir tabii.
Her şey beklendiği doğrultuda olursa diyorsun. Yani Draghi sürpriz yapmaz, veriler de bugüne kadar olduğu gibi bir miktar yine beklentiler doğrultusunda ya da altında gelirse. Peki dolar TL için öngörü nasıl? Dünden bu yana TL'de bir değer kazancı görüyoruz. 2.20'nin altına henüz gevşemedik ama o seviyelerde tutunuyor. Bunun bir sürü birçok yansımasını birçok başka alanda da görüyoruz. Örneğin BIST 100'de de bugün yukarı yönlü bir hareket var. Ama sence bu değer kazancı Türk lirası tarafındaki devam edecek mi? Neler etkileyecek buradaki fiyatlamaları sizce?
Aslında dolar TL'de doların biraz değer kaybetmesinde Avrupa'nın hisselerinin yükselmesi, Japonya'dan gelen iyi haberlere bağlı olarak genel olarak hisse tarafındaki yükselişlerden kaynaklanmasıyla birlikte doların biraz geri çekildiğini söyleyebiliyoruz. Ancak dolar TL için de 2.20 destek seviyesi önemli bir seviye. Alışların güç toplaması için buralara kadar bir geri çekilme olması gerekiyordu zaten. 2.20'lerden yeniden alışların güç topladığını görebiliriz. Tabii ki Amerika datalarının etkisine bağlı olarak. Yukarı yönlü hareketin hız kazanması durumunda yeniden ilk hedefin 2.23'ler olabileceğini düşünüyoruz. Ancak 2.20'lerin kırılması, aşağı yönlü kırılması söz konusu olursa o zaman karşımıza 2.16.80 gibi yepyeni destek seviyeleri çıkabilecektir.
Peki Ece, son olarak altın tarafına da bakalım birlikte. Çünkü altın hem euro dolara yani pariteye hem de Amerika'dan gelen verilere çok duyarlı. Orada acaba yön nasıl olacak? Ne aşağıda ve yukarıda hangi destek seviyelerini işaret edersin?
Altında biz uzun zamandır zaten 1325 seviyesinin öneminden bahsediyorduk. 1325 dolar ons seviyesinin altına inilmediği sürece altında yukarı yönlü hareketin devam etmesini bekliyoruz. Yukarıda 1350 dolar ons seviyesi ilk direnç olmak üzere hala da 1400 dolar ons seviyesini söylemekten vazgeçmiş değiliz. Datalara bağlı olarak altında yeniden şu an 1333 seviyelerinde seyrediyor fiyat. Yeniden 1350 direncinin ilk hedef olarak öncelikle test edilmesini bekliyoruz yukarıda.
Ece, çok teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Işık FX'ten Ece Pulaş'ı da dinledik ve piyasa hattının sonuna geldik. Bir kez daha hatırlatıyorum. Bugün Draghi günü ve Draghi'yi her zaman olduğu gibi saat 15'te Akıllı Para'da dinliyor ve izliyor olacaksınız. Canlı değerlendirmelerle hem Draghi'nin konuşmalarını hem de sonrasında paritedeki şekillenmeleri birlikte tartışacağız. BloombergHT yayınları öğle kuşağıyla devam ediyor. Şimdilik hoşçakalın.